Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir serverdeyiz arkadaşlar. Bugün Roescraft'tayız. Eski maziler bilir abi, benim ilk tanıtım videom buradaydı ve üç yüz iki yüz elli k civarı izlenmişti. Ee, şu an server kapanmıştı arkadaşlar, tekrardan açıldı. Hoş geldin Kadir. Lan uçuyorum.
Hoş bulduk.
Bir dakika ya da gelip.
Düştün mü?
Düştüm kanka. Aa! Ee, evet arkadaşlar, tekrar açılmış ve yeniliklerle açılmış. Şu anda Skyblock var ama tekrardan Faction'dır, işte Survival Games'tir, Skywars'tır, bu modları getirecekler arkadaşlar. Şimdi Kadir, lobide ne var kanka tanıtacağımız? Burada günlük ödülümüz var değil mi?
Aynen.
Bundan bir alalım abi günlük ödülümüzü. Gizemli sandık ve oylama var. Bu oylamadan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben alabiliyorum tabii ki şimdilik e, open olduğu için. Hemen şuradan gizemli sandığımızı açalım bakalım. Oyuna ilk başladığınızda lobide ne kazandınız? Bakalım. Bu arada bu bir tanıtım videosudur. Size tanıtım videosu çektirmek için açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şöyle bakalım abi. Ne çıkacak? Ne çıktı? Kask çıktı bana. Güzel. Ne kaskıymış? Normal kafa altı tane. Tamam, bunu kazandık. Burada abi emek skyblock ve e, normal skyblock var. Normal skyblock oynuyoruz biz arkadaşlar. Ama emek de oynamak isteyenler emek de oynayabilir kesinlikle. Kanka normal skyblock'u bir geçelim. Burada benim bir sürü kasalarım var ve bu arada bu kasadan çıkanları da ben izleyicilere vereceğim. Şu anda oynayanlara vereceğim ve server'a gelen ilk yirmi kişiye de e, en iyi V I P'den vereceğiz Kadir. Hangi V I P? Gelip Same Winner'dan geldim diyenler, sonunda winner olan kişilerin ilk yirmi kişisine arkadaşlar Kadir V I P veriyor. Şimdi kanka e, başlangıç sandığı açalım bir tane. Benim başlangıç sandığım var mı? Evet arkadaşlar, şimdi oyuna yeni başladım diyelim. Bana bir tane başlangıç kasası veriyor arkadaşlar. Bunu açacağım. Bakalım oyuna ilk neyle başlıyorum? Oyuna ilk başladığım şey bakalım şu anda. Zümrüt. Altın bloğu. on altı tane mi? altmış dört tane mi? Kaç tane kazandım? altmış dört tane mi kazandım? Oha! Tamam, bunu hemen şuradan bir izleyicimize şöyle verelim abi hediye olarak altmış dört tane altın bloğu. Burada bu bot kasası var. Onlara en son geleceğim. Şimdi şuradan başlayalım. İlk önce event kasası abi. Nerede event kasası? Event kasası burada. Ha, açtım bakalım. İçinden altmış dört tane odun çıktı. Bu zaten eventte genel olarak verilen bir kasa. Şimdi abicim kasasını açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkarsa yine buradan izleyicilere vereceğim. Şu Damla'ya vereceğim. Yanımdaydı. Bakalım bakalım ne? Oy, iki yüz elli dört tane şey çıktı. Neredesin Damla? Al bakalım bunları. Al bunları. Al bunları. Tamam, şimdi burada bir tane daha kasa açacağım. Burada da e, Nigor kasası var. Nigor kasası nerede? Burada açtım bakalım. Bakalım abi ne çıkacak? Yine birilerine fırlatacağım arkamdan. Onlar alsın. Ne çıktı? bir milyon para çıktı. bir milyon para çıktı arkadaşlar. bir milyon para çıktı. Bunu da hemen Damla alamamıştı daha demin. Bunu ben videodan sonra vereceğim. Raga kasası. Nerede Raga kasası? Onu da hemen açalım. Para çıkmazsa iyi olur ya. Parayı da hallederiz ama. Şöyle bakalım. Elime alabileceğim bir şey olursa çok güzel olur.
Geldi.
Yine para çıktı. yirmi bin S C çıktı. Oha. Şimdi şöyle. Ee, burada spawner kasası. Bu çok önemli. Bu bakalım spawner çıkartabilirsek çok iyi olur. Zaten hepsi spawnermış, pardon. Bakalım. Elmas blok spawner çıktı lan, bu çok değerli ya. Kime versek ki? Damla'ya veremedik, üzüldüm.
Al.
Şöyle bakalım.
Yine Damla alamadı. Anla ki yapacak bir şey yok. Ee, son olarak vote kasası arkadaşlar açıyorum. Açtım bakalım. Bunu normal birine vereceğim. Damla alamıyor. Yapacak bir şey yok yani. Bundan da yüz k para çıktı. Tamam. Evet, bütün parayı da arkadaşlar Damla'ya gönderiyorum. Çünkü hiçbir şey alamadı daha deminden beri. Şöyle. Bağırmak için iznin yok. Heh, tamam, güzel oldu. Ejder eventimiz falan var. Onlara gideceğiz. Burada izleyicilerle falan oynayacağız. Kanka başlatalım Ejder eventini de. Server'da da burada gördüğünüz gibi öldürme sıralamaları vesaire her şey var. Adalarda da özel şeyler var. Onları da kesip göstereceğim. Burada ada yardımıdır, V I P bilgidir, onlar da var. Şöyle bir gösterelim. Gördüğünüz gibi R V I P. Gelen ilk yirmi kişiye R V I P vereceğiz bu arada. Warp Ejderha eve gidelim. Geldik. Burada Ejderha eventi başladığı zaman hepimiz buradan atlayacağız ve Ejderha eventine gideceğiz. Ben şöyle hemen, ya da bir dakika kit alayım ben kendime. Kit alabiliyorum değil mi? Tamam, R V I P kitini aldım. Şöyle şöyle giydim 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 giydim. Enişlik yapılımızı da aldık. Bekliyoruz abi. Kaskımızı giymedik büyük ihtimalle. Onu hemen giyelim.
Baba geldi.
Hadi bakalım. Burada herkes başlıyor ve bir anda yukarıdaki ejderhaya gideceğiz değil mi? Şöyle game mode bir. Evet, beş, dört, üç, iki, bir. Nerede? Nerede göremiyorum.
Geliyor doğru.
Aha, aha geldi. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir ejderha var abi. Biri bindi direkt, ejderha kurucu bindi direkt. Hemen oklayalım. Çok hızlı bu arada. Vurdum. Oha, ne biçim vurdum hem de. Şöyle birazcık yaklaşalım. Biz vuralım böyle ejderhaya. Çok canı var ama zaten bir sürü oyuncu olduğu için. Ne atacak kanka bu?
Ha?
Ne atacak bu? Tamam. Herkese düşüyor mu peki, yoksa belirli kişilere mi düşüyor?
Yok. İlk üç kişiye düşüyor. İlk üç kişi.
Oğlum çok hızlı. Bu arada bunu kesmek bayağı bir zaman alabilir. Baştan söyleyeyim. Adam yetişemiyorum uçsam bile. Speed beş. Tamam, şimdi yetiştim.
on beş sıfır yirmi zaman. Bayağı azalmış.
Evet, ölüyor. Ölüyor. Hadi inşallah öleceksin bugün. Lan öl. Evet, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi öl artık, öl, öl, öl. Allah'ın cezası, öl artık. Öldü. Öldü. Woo. Evet, bana düştü. Ejderha kasası anahtarı bir tane. Var kasalar. Buldum. Hadi güzel bir şey. elli bin coin mi çıktı? elli bin coin mi çıktı gerçekten yani? Neyse tamam, güzel. Çıkartabilecek en kötü şeyi çıkarttık büyük ihtimalle. Bu etkinlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle e, burada beliriyor. E, zaten sürekli etkinlik oluyor. Siz geldiğiniz zaman da etkinlik olacak. Saat tam dörtte e, video yayınladıktan hemen bir saat sonra burada olacağım. Sizler de gelirseniz beraber oynayabiliriz. Dediğim gibi ilk gelen yirmi kişiye sonunda winner olan e, V I P hediye ediyoruz. En iyi V I P'den. Sizler de gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.